Merhaba, ben Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümünden Doktor Araştırma Görevlisi Aydan Acar Şahin. Bugün sizlere atmosferdeki polenlerin belirlenmesinde kullanılan yöntemlerden, yani polen tuzaklarından bahsedeceğim. Biyolojinin bir dalı olan aerobiyoloji, atmosferde pasif bir şekilde dolaşan mantar sporları, karayosun sporları, eğrelti sporları, polen taneleri ve e, virüs, bakteri gibi organik partikülleri atmosferde incelemektedir. Alerjik hastalıklar ve polen arasındaki ilişkiyi anlamada, mevsimsel seyreden alerjilerin belirlenmesi ve ilaç dozajının ayarlanmasında, özellikle atmosferdeki polen konsantrasyonunun belirlenmesinde aerobiyologlar anahtar rol oynamaktadır. Tıp dünyasında hem pratik olarak hem de deneysel çalışmalarda alerjene maruz kalınmayla ilgili durumlarda elli yılı aşkın süredir aerobiyolojiden faydalanılmaktadır. Atmosferde yer alan polenlerin ve diğer partiküllerin çeşit ve miktarlarının belirlenmesi için temel olarak iki yöntem bulunmaktadır. Gravimetrik yöntem ve volümetrik yöntem. Gravimetrik yöntemde burada gördüğünüz Durham aleti kullanılmaktadır. Durham aleti tamamen yer çekimi esasına dayalı olarak işlev görmektedir. İki yuvarlak plak arasına bir platform yerleştirilir ve o platform üzerine de bir mikroskop camı, lam adını verdiğimiz bir mikroskop camı yerleştirilir. Bu lam üzerine bir yapıştırıcı sürülerek hava akımının etkisiyle yer çekimi esasına dayalı olarak havadaki partiküller, polenler, sporlar yapışır. Haftalık olarak bu mikroskop camı değiştirilerek burada sayımlar ve teşhisler gerçekleştirilir. Santimetre karedeki polen ya da spor miktarı, partikül miktarı belirlenir. Burada üst plaka rüzgar, yağış gibi etmenlere karşı bu mikroskop lamını korurken alt plakada yine alt kısımdan, zeminden gelebilecek kontaminasyonlara karşı bu lamı korur. Yine bir sap yardımıyla da zemine alet tutturulur. Burada e, ucuz ve kolay bir yöntem gibi gözükse de dezavantajları mevcuttur bu yöntemin. Buradaki üst plaka aynı zamanda daha fazla polen ya da spor geçişini de engelleyebileceği için aslında e, çok detaylı, ayrıntılı bir aeropalinolojik, aerobiyolojik bilgi elde etmek bu yöntemde zordur. Haftalık olarak da örnek toplandığı için günlük veya saatlik veri elde etmek e, çok e, kolay değildir. Diğer yöntemde ise, volümetrik e, yöntemde ise cihazımız e, bin dokuz yüz elli iki yılında Hurst tipi tuzak olarak e, adlandırılan Hurst adı verilen araştırmacı tarafından e, dizayn edilmiştir. Tamamen hava çekme esasına dayanmaktadır. Metreküp havadaki polen miktarı bu cihazlarla belirlenir. Saatlik ve günlük veri elde etmek söz konusudur. Ee, günümüzde İngiltere'de Burkard firması, İtalya'da Lanzoni firması bu Hurst tipi tuzakları üretmektedir. Bizim de Ankara Alerjik Polen Bülteni'ni hazırlarken kullandığımız volümetrik yöntemin basamaklarına değinecek olursak, burada gördüğünüz gibi aletimiz Burkard aleti ve bu alet çatı ve benzeri on beş metre yükseklikte, etrafında hava akımının rahatlıkla ulaşabileceği, herhangi bir engelleyici bina ya da bir duvarın bulunmadığı bir yüksekliğe yerleştiriliyor. Düz bir zemine yerleştiriliyor. Elektrik bağlantısının olması gerekiyor. Üst kısımda gövde kısmı var. Gövde kısmının içerisinde yer alan kasnak üzerine şeffaf bir bant yerleştiriliyor. Birazdan ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Bu şeffaf bant yedi günlük preparat haline getirilip polenler daha görünür hale gelsin diye boyanarak mikroskop altında inceleniyor ve günlük veya saatlik amaca göre polenler teşhis edilerek miktarları, metreküp havadaki miktarları belirleniyor. Haftalık olarak polenlerin veya diğer partiküllerin toplandığı şeffaf bantın nasıl hazırlandığına değinecek olursak, burada gördüğünüz gibi özel bir cetvelden faydalanıyoruz. Bu cetvelin üzerinde yedi eşit bölme var ve bir tane de fazladan bir bölme var. Biz de o yedi eşit bölmenin devamında biraz pay bırakarak bantımızı kesiyoruz. Cihazımız yedi gün boyunca döndüğü için her bir bölme aslında bir güne tekabül ediyor. Uzunluğunu ayarladıktan sonra e, bantın üzerine Mowiol adını verdiğimiz kimyasaldan hazırladığımız yapıştırıcımızı sürüyoruz. Bu yapıştırıcı sayesinde havadaki partiküller bu bantın üzerine toplanıyor. Burada önemli olan yapıştırıcıyı homojen bir şekilde bantın üzerine her yerine gelecek şekilde sürmek. Üzerinde topak bırakmamak. Homojen bir şekilde bantın üzerine yapıştırıcı sürüldükten sonra bantımızı kontaminasyon olmayacak şekilde çatıya çıkmadan önce, yani cihazımızın yanına çıkmadan önce bir kutuya yerleştiriyoruz ve cihazımızın yanına çıkıyoruz.
Bakın cihazımızın yanına çıktığımızda cihazımız bu şekilde bir ses çıkarıyor hava çektiği için. Burada motor kısmı, burada gövde kısmı var. Gövde kısmının içerisinde yer alan kasnağı görüyorsunuz. Kasnağın üzerinde şeffaf bant yerleştirilmiş durumda. Şeffaf bantın üzerinde bakın şurada çizgiler var. Burada yeşil çizgi, yani en üstteki çizgi aslında bize ilk günü, yani başlangıç noktasını belirtiyor. Peki biz bu bantı nasıl değiştiriyoruz ve saati nasıl kuruyoruz ve yedi gün boyunca, bir hafta boyunca cihazımız nasıl çalışıyor diye soracak olursanız şu şekilde gösterebiliriz. Kasnağımızı şu kafa kısmından tutup çıkardık ve bantımızı almadan önce başlangıç noktasını işaretliyoruz. Bu çok önemli, unutmamalıyız. O yeşil çizginin olduğu başlangıç noktasını işaretliyoruz ve bu bize yedi günlük bantın ilk gününün yönünü göstermiş oluyor. Başlangıç noktasını göstermiş oluyor. Bakın üzerine tozlar toplanmış. Şurada görebilirsiniz. Kutunun içerisine yerleştiriyoruz. Yenisini az önce laboratuvarda hazırladığımız yeni bantı da tekrar bir hafta çalışması üzerine hava toplaması için kasnağın üzerine gergin bir şekilde, bombe oluşmayacak bir şekilde yerleştiriyoruz. Burada üzeri, kasnağın üzerine tutturmak için çift taraflı banttan faydalanıyoruz. Gergin bir şekilde bantımızı kasnağın üzerine tutturuyoruz. Tutturduğumuzda bir fazlalık kaldıysa onu da makasla kesiyoruz ve bantımız hazır. Şimdi bir hafta boyunca cihazın dönmesini sağlamak için kasnağın gövdesinin içerisinde yer alan zembereği kurmamız gerekiyor. Aynı zemberekli saat kurar gibi anahtar yardımıyla kuruyoruz sonuna kadar. Bu şekilde bir hafta boyunca kasnak dönüşünü tamamlıyor. Her hafta aynı gün aynı saatte gelip değiştiriyoruz. Burada gördüğünüz kırmızı hizaya, kırmızı çizgiye konumlandırdığımızda başlangıç noktası cihazın o şurada gösterdiğimiz açıklık hizasına, kasnağın açıklık hizasına gelmesini sağlıyor. Bu şekilde e, cihaz hazır hale geliyor. Burada e, gravimetrik yönteme göre haftalık e, metreküp havadaki polen konsantrasyonu günlük saatlik olarak belirlenebildiği için daha avantajlı bir yöntem olduğunu söyleyebiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.